Deprem anı sallandıktan aşağı yukarı 3-4 saniye içinde yıkıldı, bina yıkıldı. Ben o anda kendimi şeye attım, sol tarafa, dolapla şey arasına, karyola arasına attım. Eşime de dedim ki sen de öbür tarafa geç. O gitmemiş, yatak üzerinde kalmış. O anda yıkıldı, ben de artık yattım orada. Beni koruyan orada şey dolap, yani gardırop tahtası korumuş beni. Ayaklarımı serbest oynatabiliyordum. Duvar da tam karyolanın üzerine düşmüş. Seslendim, ekipler bana ulaştı. Ben orada delik gördüm, ışık deliği gördüm, orayı eştim. Bayağı büyüdü. O zaman ben seslenmeye başladım. İmdat diye bağırıyordum orada. Ama kimse sesimi duyamıyordu. Bilmem öğlene doğru mu artık ne zaman tam olarak saatini bilmiyordum. İki tane kız geldi. Neredesin amca dediler. <clears throat> Ben dedim sol tarafa bakın, bak elimi çıkaracağım görürsünüz. Ve çıktılar oraya. Nasılsın? İyiyim dedim. Ayaklarımı oynatabiliyordum. Ya bir şey yok. İhtiyacınız var mı dedi. Evet dedim. Su getirseniz memnun. Tamam getireceğiz amca. Abi bir zahmet dedim, AFAD'a da haber verin. Tamam ben vereceğim. Gitti. Ondan sonra görmedim. Üşümemek için yastığı kapatıyordum o deliğiyle. Çünkü yağmur yağıyor. Bir de soğuk. Donmamak için parmaklarımı oynatıyordum böyle. Durmadan durmadan çeviriyordum, çeviriyordum. Allah razı olsun. Onlar bizi kurtardı.
Eşiniz?
Ama eştiler. Altımı eştiler ki ben çıkamıyorum çünkü. Ayaklarım bayağı şeyin altına girmiş. Tahtanın şey, gardırobun altına girmiş. Eşim çok kötü. Üzerine tavan düşmüş.
Şu anda çalışmalar devam ediliyor.
Ne diyor maalesef ama işte kurtaramadık. Kurtaramadık galiba.